Fatih Atı'da söz.
Faruk Mutkan, teşekkür ediyorum. Sizin de gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel karşılaşmalar oluyor. Bu arada Yüreğir Belediye Başkanı Sayın Mahmut Çelikcan'la beraberiz. Başkanım, kıran kırana maçlar. Burada bekliyoruz maç sonuçlansın diye ama itirazlar, mücadele, her şey burada. Neler söylemek istersiniz? İlk önce bu maçı değerlendirelim. Sonra da şampiyonaya gidelim.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele seyrettik biraz önce. Heyecanı yüksek, motivasyonu yüksek. Tabii bu mücadeleler neticesinde bu gençlerimiz inşallah bu inançlarını, bu hırslarını olimpiyatlara, dünya şampiyonlarına taşıyacaklar. Ben bundan eminim tabii ki. İnşallah tüm maçlarımız böyle kıran kırana geçsin ki ülkemizi de bayrağımızı da en güzel şekilde bu gençlerimiz temsil edecektir inşallah.
Başkanım, şunu sormak istiyorum. Dün de konuşmuştuk gerçi bunu, arkadaşlar tüyo vermişti bu konuda. Sayın Başkanımız dediler eskiden güreşçiydi. Güreş yaptı. Onun için bu kadar güzel bir organizasyon düzenlendi dediler. Güreşçi olarak nerede güreştiniz? Önce bunu öğrenelim. Arkasından diğer belediyelere örnek olması açısından ya da diğer kurumlara örnek olması açısından güreşte neler yapabiliriz? Bunları anlatabilir miyiz?
Tabii ben de lise yıllarımda güreş sporuyla tanıştım ve bunu Türkiye şampiyonaları, Türkiye dereceleri devam ettirdik üniversite bitene kadar. Fakat kamuya geçtikten sonra, belediye başkanı olduktan sonra özellikle kurumlarımızda güreş kulüplerini ön plana çıkardık. 2009 yılda göreve geldikten sonra Yüreğir'de de bir güreş kulübü kurarak minik sporcularımız özellikle güreşe kazandırmak adına gayretlerimiz oldu. Bu hala devam ediyor. Takımımız da şu anda güreş liglerinde. Tabii benim temennim odur ki bütün özellikle belediyelerimiz, imkanı geniş olan belediyelerimiz spor kulübü kurarak atasporumuza el atsınlar. Çünkü bugün geçmişe baktığınızda olimpiyatlarda 39 madalya almışız tüm branşlarda ama bunun 29 tanesi güreşte. Demek ki güreş daha çok ilgiyi, alakayı bizim göstermemizi bekliyor. İnşallah biz belediye olarak elimizden geleni yapıyoruz ama bugün Türkiye'de birçok büyükşehir belediyesi, büyükşehir merkez ilçe belediyeleri bu atasporumuza el atarak daha iyi yere getirebiliriz. Biz bayrağımızı göndere çekebiliriz ve İstiklal Marşımızı dünyanın her köşesinde çaldırabiliriz. Bu da bizi mutlu eder. Kaldı ki bugün burada gördük, birliğe, beraberliğe çok ihtiyacımız olduğu günlerde güreşle bugün gerçekten Adana'da doyduk. Ben güreşçilerimizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Bir de bugünün anlamı daha farklı. Adana ilk defa Türkiye Şampiyonası'nı yaptı. Bununla da moral motivasyon bulduk. İnşallah bu moral motivasyonla Yüreğir Belediyesi olarak, Adana olarak Türkiye'de söz sahibi olacağız inşallah.
Başkanım, çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka şampiyonlarda görüşmek üzere diyelim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım. Evet, Yüreğir Belediye Başkanı Sayın Mahmut Çelikcan'la beraberdik. Sözü tekrar Faruk Mutkan'a bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum Fatih Ata. Atakan Yüksel işte birincilik madalyasına böyle ulaşıyor. Ekranlarınıza yansıdı. 66 kilo günün ilk